Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Yolda giderken, yürürken, otobüste ve minibüste yolculuk yaparken genellikle altın fiyatlarını konuşanlara şahit oluyoruz. Ancak herkesin derdi farklı. Kimi altın fiyatlarının düşmesini istiyor, kimi ise saçmalama altın fiyatları artsın ki elimizdeki altınları bozdurup borcumuzu ödeyelim diyor. Peki siz ne istiyorsunuz? Altın fiyatları artsın mı düşsün mü? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın 2917 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2917 TL'den satışa sunuluyor. Çeyrek altın 4887 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4935 TL'den satışa sunuluyor. Yarım altın 9743 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9860 TL'den satışa sunuluyor. Tam altın 19.486 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 19.652 TL'den satışa sunuluyor. Cumhuriyet altını 19.777 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.076 TL'den satışa sunuluyor. Ata altın 20.011 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.170 TL'den satışa sunuluyor. 14 ayar bilezik 2459 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2179 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2878 TL'den satışa sunuluyor. Ons ise 2658 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.